Pandemi nedeniyle son birkaç aydır da gündeme gelen aşı uygulamalarına bağlı dolgularla aşıların sanki birbirlerini olumsuz etkileme potansiyellerinden bahsediliyor. Dünyadaki aşılardan AstraZeneca'nın ürettiği mRNA aşısı maalesef dolgularla kısa süreliğine bir etkileşime giriyor. Buna bağlı olarak da ülkemizde kullanılan Sinovac aşısının da benzer bir olumsuz etki yarattığı kaygısıyla bazı sorular alıyoruz. O nedenle böyle bir video çekme ihtiyacı duydum. Türkiye'de kullanılan Sinovac aşısı ölü bir aşıdır. O nedenle bağışıklık sisteminde dolguyla çapraz herhangi bir reaksiyona girmez. Amerika'da yapılan araştırma ve takipler sırasında AstraZeneca'ya bağlı uygulanmış aşılarda takım yüz dolgularından 2-3 gün sonra, 5 gün sonra hafif reaksiyonlar ortaya çıktığı görülmüş ve bu basına yansıdığı için de ülkemizde birçok insanın bize bu soruyu yöneltmesine neden olmuştur. Ancak içiniz rahat olsun, Sinovac aşısıyla herhangi bir sıkıntı, dolgularla, botoksla olsun bir problem henüz tespit edilmiş değildir.